Bakın şu köpeğin halini görüyorsunuz değil mi yine arkadaşlar? Bakın yine geldi. Şöyle uyuzlu. Artık uyuz mudur, leş manyağı mıdır? Ne olduğunu anlayamadım. Bakın böyle vücudu bu halde. Şimdi bu köpek bu acılarıyla nasıl yaşayacak? Ben diyorum ki birileri merhamet eder belki. Dur. Ve yaşlı bir çocuk. Yaşlı. Ay ay. Dur. Dur ben sana açayım. Dur. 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 Hayır hayır. Bak bak bak. Ah, ye bakalım. Dur sana ben bir tane daha açacağım. Dur. Dur bir tane daha açacağım ben sana. Ne yapalım? Bunu böyle ölüme terk edemeyiz değil mi arkadaşlar? Buna belki biri çıkar da merhamet eder. Bütün acılarını dindiririz. Buradan Vanessa Hanım'a sesleniyorum ben. Özellikle Vanessa Hanım'a. Vanessa Hanım, şuna merhamet eder misiniz? Bakın ağrısını acısını görüyor musunuz? Bu şekilde Vanessa Hanım. Al, al bakalım bunu da ye. Buna merhamet etmenizi istiyorum Vanessa Hanım. Lütfen. Yok mu iyi kalpli bir insan? Şu çocuğumuzun bütün acılarını dindirsin. Bakın burada da kedilerimiz var. Görüyor musunuz? Haçam dur o gitsin, şimdi sizi de doyuracağım ben. Tamam bebeğim. Dur. Evet, bu çocuklarımızın acılarını dindirmek istiyoruz. Çık oradan, sana saldıracak. Çık oradan. Hayır, çık oradan. Tamam, vereceğim ben sana söz. Tamam, senin etini yedi biliyorum. Ama o çok yaralı, çok hasta. Hadi sen şimdi git. Tamam. Tamam, söz, ben seni sana bir şeyler yapmaya çalışacağım. Tamam, sana iyi kalpli birilerini bulmaya çalışıyorum. Yaşlı yaşlı evladım. Hadi git. Hadi git. Yedin ama bir tane daha mı açayım sana? Tamam dur bir tane daha açayım ben sana. Dur. Üç tane ciğer yedi. Bakın. Yani iki tane yedi. Kuru mama da yedi. Dur şunu da ona açayım artık. Ne yapayım? Tamam dur. Gel. Hadi bakalım ye bunu da. Poşetini yemezsen keşke. Ay çok aç ama ya. Tamam çık. İçeri mi gireceksin? Hadi gir bakalım sen. Gir. Dayanamadı. O da içeri girmek istiyor. Tamam. Tamam. Dur doyuracağım ben seni. Haçam. Şimdi ben sana ciğer açacağım. Tamam mı annem? Korkma, baba sana ciğer açacak. Söz Haçam, sana da ciğer açacağım. Tamam hadi geç. Hadi şimdi gidebilirsin. Tamam. Üç tane yedim. Bugün sana yeter. Dur senin acılarını dindirmek için birilerini bulacağım. Hadi git. Tamam da kedilerimizi korkutma ama. Hadi. Köpüş, köpüşümüz yedi, gitti. Şimdi Haçam'la kara çocuğu doyurdum. Hadi onlar yesinler. Şimdi de tamam. Gelin bakalım. Çık. Tamam, tamam. Ha, ha. Tamam, susun, susun. Tamam, gelin.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsunuz? Mama mı istiyorsunuz? <laughs> Şu istemeye bak ya maymun. Mamam var işte. Ne istiyorsun? Oy Behlül sen de mi? Karabale Hüsnü sen de mi? Al. Al hadi bakalım. Hadi gelin. Hadi sen de gel. Bak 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 bak. Tamam hadi yiyin. Mamişinizi yiyin. Hayır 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 hayır. Hayır ona karışma. Bak sen sen hepsine karışıyorsun. Tamam gel gel. Gel. Gel bakalım babaya. Gel bakalım babaya gel. Gel. Oğlum sana mı karışıyor o? Kızayım ona ben. Kızayım ona ben. Tamam gel babaya. Sen niye karışıyorsun ona? Yedi bela Hüsnü. Heh. E sizin içeride mamanız mı yok? E mamanız var içeride maymunlar. Hadi gelin. Soğuk ama bak içeri girmeyecek misiniz? Gel. Gel içeri gel. Gel içeri gir gel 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 gel. Hadi gel. Oğlum gel sen içeri. Gel. Hadi gelin. Gel aferin. Gir içeri. Hadi gel. Karabela Hüsnü. Hüsnü. Karabela Hüsnü nereye gitti? Gel. Tamam gel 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 kapatayım gel. Gel üşüdüm gel. Aferin aferin. Gel şimdi Karabela Hüsnü gelecek.